Merhaba arkadaşlar. Elektrik yükleri ve elektriklenme zor düzey sorular test 14'ü beraber çözüyoruz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Buna göre tablodaki kutucuklar hangi seçenekte verilen şekilde işaretlenmelidir? Bir iletkenin üzerinde belirli bir değerden daha fazla akım geçtiğinde devre aşırı ısınır. Bu ısınmanın sonucunda elektrik devresi zarar görür. Elektrik devrelerinde bu zararı önlemek için sigorta adı verilen araçlar kullanılır. Sigortalar devreye seri bağlanır. Sigorta üstündeki rakam sigorta üzerinden geçebilecek en yüksek akım değerini ifade eder. Eriyen telli, manyetik, metal çiftli sigorta türleri vardır. Elektrikli alet çalışıyorsa çalışma durum kutucuğuna artı konularak işaretlenecektir demiş. Şimdi arkadaşlar hemen tost makinesinden başlayalım. Şimdi tost makinesinin çalışması için gerekli olan akım 16 amper. Benim sigortam ise B'ye bağlı. Şimdi 15 amperin üstünde olan akımlarda sigortam kopacağı için elektrikli aletim çalışmaz. Çünkü 16 ampere ihtiyacım var. Fırına bakıyoruz. Fırının çalışması için gerekli olan akım 17 amper. Ben bunu A sigortalı olan prize bağlıyorum. Bakın 10 amper. 10 amperin üzerindeki akımı taşımaz cihaza. O yüzden fırında çalışmaz. Hemen onu da eksi attım. Televizyona geldiğimiz zaman televizyonun çalışacağı akım değeri 4 amper. Onu D sigortalı prizine takıyorum. Bakın 25 amper. Yani 25 ampere kadar akımı taşıyabilir. Evet, televizyonumuz çalışır bu durumda. Çamaşır makinesine baktığımızda çamaşır makinesi 2 amper. C'ye bağlıyorum. 20 ampere kadar elektrik enerjisini taşıyabilir. Bu şekilde çamaşır makinesi de çalışır. Cevabımız Denizli olarak karşımıza geliyor. İkinci sorumuza geçelim. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Oto sanayi sitesinde araç boyama işi yapan Yahya Usta boyama işine başlamadan önce K ve L işlemlerini gerçekleştiriyor. Ardından boyama işine geçip otomobil kapılarını pürüzsüz bir şekilde boyuyor. Pürüzsüz boyama için boyanın zemine düzgün dağılmasını ve sadece hedefe yönelmesi önemlidir. Şimdi dikkat edin. Bakın bizim için hedefimiz nedir? Boyanın düzgün dağılması ve hedefe yönelmesi. Şimdi bunun için neler doğrudur diyor. Hemen bakalım K işlemine. Boya taneciklerinin pozitif yükle yüklenerek püskürtülmesi. Kapının negatif yükle yüklenmesi. Şimdi birinci ifadeyi okuyorum. Boyanın düzgün dağılması için K işlemi önemlidir. Evet, boya taneciklerini pozitif yüklerseniz bu sayede düzgün dağılmayı sağlayabilirsiniz. Hemen bu ifademizi alıyoruz. Bursa'yı eledim. Geldim 2'ye.
Boyanın boyanacak kısma eşit kalınlıkta yapışması için L işlemi gereklidir. Kapının negatif yükle yüklenmesi, evet. Çünkü eşit kalınlıkta dağılabilmesi için bizim orayı da yüklememiz lazım. Hemen 2'yi de alıyorum. Adana gitti. Denizli'yi de eledim. 3'e bakıyorum. Boyanın ve boyanacak kısmın aynı yükle yüklenmesi boyanın daha düzgün dağılmasını sağlar. Şimdi bakın neydi? Hedefe yönelmesi önemli. Eğer boyanın ve boyanacak kısmı siz aynı yükle yüklerseniz onlar birbirini iteceği için düzgün bir boyama yapamazsınız. Cevabımız Ceyhan oluyor. Gelelim 3. sorumuza. Buna göre Faraday kafesi ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Faraday kafesi 1836 yılında İngiliz fizikçi Faraday'ın buluşudur. İletken teller ile ağ biçimde kaplanmış ve topraklanmış her kafeste bu koruma gerçekleştirilebilir. Ağ gözü sıklığı ve topraklama kalitesi korumayı arttırır. Dışarıdaki elektrik alanı içeriye etki etmez. Kafes ağ biçiminde yapılmış ise ağ gözleri ne kadar dar tutulursa o kadar iyi koruma sağlar. Bize doğru olan ifadeyi soruyor. Hemen birinci ifademden başlıyorum. Kafes içinde bulunan bir kişi kafes üzerinde oluşacak yük fazlalığından olumsuz etkilenir. Bakın ne diyor? Burada dikkat ederseniz korumayı arttırıyor. Özellikle alan içeri etki etmiyor. O yüzden birinci ifademiz yanlış. Olumsuz etkilenme yok. Hemen birleri eledim. Geldim ikiye. Kafes üzerinde oluşan yük fazlalığı her zaman toprağa aktarılarak kafes nötrlenir. Şimdi tamam topraklamayla nötrleniyor ama her zaman toprağa doğru mu olacak? Bazen topraktan kafesi de olabilir gençler. Buna dikkat edin. Her zaman ifadesi sıkıntılı bir ifade burada. 2'yi eliyorum. Geldim 3'e. Evlerin dış cepheleri Faraday kafesi mantığıyla kaplanarak yıldırım çarpmaları sonucu oluşabilecek zararlar en aza indirilebilir. Evet, çünkü içerideki alana herhangi bir şekilde bir elektriklenme söz konusu değil. Bu ifade de doğru oluyor. Cevabımız Adana olarak 3. soruda karşımıza geliyor. Gelelim 4. sorumuza. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Zeynep enerji dönüşümlerini deney yaparak gözlemlemek amacıyla aşağıdaki düzenekleri kurmuştur. Zeynep'in kurduğu birinci düzenekte lamba yanmış, ikinci düzenekte ise termometrenin gösterdiği sıcaklık değeri artmıştır. Şimdi birinci düzeneğe bakıyorsunuz. Suyu ısıtmışız. Cam borudan su buharı pervaneyi döndürmüş. Pervaneden jeneratör, jeneratörden de lambayı yakmışız. Yani elektrik enerjisini üretmişiz. İkinciye baktığınızda güç kaynağından iletken tellerle termometredeki sıcaklığı arttırmışız. Parantez için okuyorum. İkinci düzenekte kullanılan iletken tellerin direnci çok yüksektir ve fazla akım geçince parlamaktadır. Şimdi birinci ifadeyi yapalım. Hangisi yapılamaz diyor. Adana'ya bakalım.
Birinci düzeneğin enerji üretme sistemi jeotermal santrallerin çalışma prensibiyle birebir aynıdır. Şimdi gençler bakın burası çok detaylı, çok önemli bir kısım burası. Jeotermale tamam benziyor ama jeotermallerde bir ısıtma işlemi yok ki bakın. Şurada gördüğünüz gibi biz suyu ısıtıyoruz. Jeotermallerde herhangi bir şekilde suyu ısıtmanıza gerek yok. O yüzden Adana yanlış oluyor. Bakın çok önemli bir eleme detayı bu. Hemen Bursa'ya bakalım. İkinci düzenekte elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşmüştür. Evet, termometrenin sıcaklığı artmış. Yani ısı enerjisine dönüşmüş. C'ye baktığımızda birinci düzenekte kullanılan jeneratör hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürmüştür. Evet, jeneratörün görevi hareketi elektriğe dönüştürmekti. Bu ifademiz de doğru. Denizli'ye baktığımızda her iki düzenekte de bir enerji türü birden fazla enerji türüne dönüşmüş olabilir. Evet, bakıyorsunuz burada mesela ısı enerjisi arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum hareketi, hareketten de ışık enerjisine dönüşmüş. Aynı şekilde burada da gördüğünüz gibi özellikle parantezin içi burada bizim için önemli. Yoksa cevabımız Denizli de olabilirdi. Parantez içindeki ifadeyi burada kullanıyoruz. Bakın elektrik enerjisini arkadaşlar sıcaklığa yani ısı enerjisine ve onu da ışık enerjisine çeviriyorsunuz. Çünkü parlamaktadır diyor. Bu da doğru oluyor. Cevabımız dördüncü soruda Adana olarak karşımıza geliyor.